Evet, herkese merhabalar. Elimizde oluşturduğumuz bir saatimiz var. Bir de saatleri daha kolay anlayabilmek için kesirlerden yardım alacağız. Şimdi baktığımızda saatin şu şekilde üstünde bir ne görüyoruz? Kesirlerle ilgili bir materyal görüyoruz. Çeyrek geçiyor dediğimizde burası saatin çeyrek olan kısmı, kesrin daha doğrusu. Bakıyorum nerede? üçün üzerinde. Yani üç ne demek? Çeyrek geçmiş, çeyreğe kadar tamamlanmış demek. Daha sonra açıyorum tekrar materyalimi. Bakın ne oldu? Yarısı tamamlanmış oldu. Yani bir bütünün yarısı saatte de nereye gösteriyor? altıyı gösteriyor. Ben altıyı ne diye okuyorum yarım saati? Buçuk diye okuyorum. Gördüğünüz gibi burayı da ne diye okudum? Buçuk diye okudum. Çeyrek geçiyordu. Yarısını kapladım ve ne oldu saat? Buçuk oldu. Şimdi tekrardan materyalimi şu şekilde açıyorum. Bakın bir çeyreği daha boyamış oldum ve bu sefer nereye geldi? Materyal dokuzun üzerine geldi. Yani şu kısım kaldı. Bu kısım kaldığına göre bir sonraki saate çeyrek var demek oldu. Yani biz aslında ne yaptık? Kesirlerden yararlandık saati öğrenirken. Çeyrek var da gördüğünüz gibi bakın şurayı on beş olarak sayarsak on beş, otuz, kırk beş. Yani bir saati yazarken yirmi kırk beş diye yazdıysak eğer bir sonraki saate yani dokuza çeyrek var. Burası kalmış, boyanmamış demek istiyoruz. Bu kısmı da açtığımızda ise gördüğünüz gibi bütünü tamamlamış olduk. Yani tam saatlerde yelkovan nereyi gösteriyor? Tam on ikinin üstünde. Materyalimizi tekrar şu şekilde katladığımızda bakın çeyrek var. Şöyle katlıyorum saat buçuk yani altıda. Bir kere daha katlıyorum. Çeyrek geçiyor. Bakıyorum üçün üzerinde. Herkese teşekkürler.